Tekirdağ Çorlu'da yoldan çıkan otomobilin takla atarak tarlaya yuvarlandığı kazada yirmi yaşındaki genç kız hayatını kaybederken iki arkadaşı da yaralandı. Kaza Önerler Mahallesi Kirazlı Çeşme mevkiinde meydana geldi. Arkadaşlarıyla gezintiye çıkan Kübra Özen idaresindeki otomobil, çakıl yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla atarak tarlaya savruldu. Kazada ters dönen aracın altında kalan sürücü Kübra Özen olay yerinde hayatını kaybetti. Araçta yolcu olarak bulunan Bora İ ve Beyza Ş de yaralandı. Yaralı iki genç olay yerine gelen ambulansla Çorlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Çorlu İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Engin Türk de kaza mahallinde incelemelerde bulundu.